Bu konsorsiyum yapıyor. Niye? Türkiye güvenli bir ülke. Güvenilir bir ülke. Onun için. Türkiye'yi anlayan anlıyor. Anlamayan o inadında devam ediyor. Bak, buradan birileri de oraya gitmiş. Türkiye Barolar Birliği Başkanı. Güya hukukçu. Hem de önünde profesörü var. Ve orada teröristlerle, Türkiye'den kaçıp Avrupa'ya giden teröristlerle ortak salon toplantıları yapıyor. Ya sen nasıl hukukçusun? Sen nasıl baro başkanısın? Bir baro başkanı kalkıp da Avrupa'da, Türkiye'de böyle bir çalışmaya katılabilir mi ya? Üstelik de sen hukuk, suç, bunların hepsini işlemiş, hukuk çiğneyen, hukuk tanımayan kişilerle nasıl bir arada olursun? Sen bu ülkede nasıl ondan sonra bir hukukçu kılığıyla dolaşacaksın ya? Kardeşlerim, işte bunların hadlerini bildirmek için on altı Nisan'a kadar kalan şu sürede kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Durmak yok. Anlatacağız. Görevimiz bu. Hadi Batılıların Cumhurbaşkanlığı sistemine niye karşı olduklarını anladım. Karın ağrılarının sebeplerini her gün biraz daha net görüyoruz. Peki içimizdeki Hollandalılara ne oluyor? Ana muhalefetin başındaki zat ve avanesi terör örgütleriyle bir olmuşlar. İçinde olmayan her şey içindeymiş gibi göstererek anayasa değişikliğini karalamaya çalışıyorlar. Güya anayasa değişikliğini kötülemek için sağa dönüyorlar, gençlerimize hakaret ediyorlar. Sola dönüyorlar, parlamentoya hakaret ediyorlar. İleri bakıyor, muhtarlara hakaret ediyorlar. Bunlarla da kalmıyor, bir de tutup Suriyeli muhacirleri milletimize hedef göstermeye çalışıyorlar. Hollanda'daki, Almanya'daki, Avusturya'daki ırkçılar kendi ülkelerindeki Türkler ve Müslümanlar için ne yapıyorlarsa bunlar da aynı taktiği ülkemizdeki Suriyelilere uygulamaya çalışıyorlar. Kılavuzu karga olanın nokta nokta.
Kılavuzu Avrupa'daki faşistler olan bir partinin varacağı yer bin dokuz yüz kırkların tek parti C H P'si dönemidir. Başka bir şey değil. Yeni yönetim sisteminde artık milletin yüzde elli artı bir oyunu almadan yürütme gücüne tesir etmek mümkün değil. Şimdi mecliste elbette yine temsil imkanı olacak. Ama bu genel başkanın kafasıyla bir C H P'linin Cumhurbaşkanlığını biz göremeyiz. Çocuklarımız da muhtemelen göremeyecektir. Sürekli bir tek adam lafı edip duruyor ya, aslında kendisini tarif ediyor. Türkiye on altı Nisan'dan sonra işte bu zihniyetten kurtuluyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimleri beş yılda bir yapılacağı için öyle yedi sekiz seçim kaybedip genel başkanlık koltuğunda oturmak mümkün olmayacak. Sistem siyasetin kendi doğal seyri içinde yeni isimlerin, yeni liderlerin çıkmasına imkan sağlayacak. on altı Nisan halk oylamasının ülkemize en büyük faydalarından biri de işte bu yenilenmenin yolunu açması olacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatan. Döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına.
Eskişehir'imize, Eskişehir'imizin geleceğine, tüm Eskişehirlilere aydınlık yarınlar için bir vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ama otuz günümüz var. Durmak yok. Yola devam diyor. Kordelayı bu dua ve temenniyle kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.